Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz ve yanımda e, şu anda nereli? İranlı olması lazım. Bir arkadaşımız var, onunla beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Ve keyifli dakikalar için devam etmenizi istiyoruz videoya. Kardeş nasılsın? İyi misin? Sesim geliyor mu? Speak Turkish?
No. You speak Arabic?
No. Arap, Arapça konuşamıyoruz.
أنا I'm Lebanese.
YouTube, YouTube.
Where are you?
I, I am from Konya.
Go. What?
Mevlana, Mevlana.
Okay.
Jum.
You speak Arabic?
Arabic. Nereli? Suriye, Irak.
لبنان لبنان لبنان.
Nere? Lübnan, Lübnan. Tamam, Lübnan. Selamlar, selamlar. Selamun aleyküm Lübnan.
السلام عليكم تركيا.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Evet arkadaşlar, şu anda bir Lübnan arkadaşımızla beraber oynuyoruz. Onun ülkesine de selamlar olsun. Ee, birinci ne demekti acaba? Nasıl deniyor bilmiyorum ama inşallah birinci oluruz. YouTuber, YouTuber bilir misin YouTuber? YouTube, YouTube follow. Samet Ünlü.
What?
Takip eder inşallah bizi. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda Lübnanlı bir arkadaşımızla beraberiz ve inşallah birinci olmaya çalışacağız. İnşallah da birinci oluruz. İyi oynuyordur diye tahmin ediyorum. O kadar da emin değilim ama eğlenceli dakikalar bizi beklediği kesindir. Ülkenin durumu nasıl? İyi mi?
Sana ne? Sen kimsin ya? Sen kimsin ya?
Hasan.
حب. What?
Ee, Lübnan.
Yes.
I, I love you.
I love you تركيا.
Evet. Az buçuk İngilizcemizle beraber. Speak English.
No. مني مني.
Minni minni. Hmm.
Ne, ne sorabiliriz ki acaba Lübnanlı bir arkadaşımıza? Acaba Hasan.
What?
İslam, İslam'ı sever misin? İslam love.
You Muslim?
Kur'an-ı Kerim. Read Kur'an-ı Kerim.
Quran Karim. Yes.
Love.
Yes.
Love, love.
Love. Love Quran.
Evet. Love Kur'an. T P T P Go go gidelim. Gidelim mi?
Go.
Nereye gidelim? İşaretle. Nereye gidelim? Gel. Go go gel.
Come yalla.
Come here, come here. P U B G Love.
Yes.
Bundan beri oynuyorsun diye soru sorsak acaba cevap verebilir mi? En yüksek kill ne demek acaba ya? I love you Hasan.
Welcome.
Hasan.
What?
My name is Samet.
Uh, Ab Abdus Samad.
Abdus Samet. Abdus. Evet. Yes yes. Abdus Samet.
Abdus Samad.
Name is Abdus Samet.
My name is Hassan.
My name is Hasan. Bekle, bekle, bindim. Gidelim. Go go gidelim.
Stop on.
Dur. Bakalım mı? Bakalım dur. Gel.
Go go gel. Gidelim.
One, one minute, one minute.
Tamam, bekliyorum. One minute.
يلا go.
Ay, pa pardon, pardon, pardon. Yanlışlamak da oldu, yanlışlık oldu.
يلا
Hasan.
Go. What?
Go to Turkey.
هون.
Turkey'e gelmek ister misin Turkey? Welcome, come to come to Turkey.
Okay. Go Zal.
Güzel, güzel. Adam var. Hasan Low, Hasan Low.
Good.
Hasan friend olalım mı? Friend, friend. Arkadaş.
يلا go.
Adam var, adam. Hasan.
What?
I love you Hasan.
Mercy. Come.
Gidelim mi? Sür. Hadi gidelim. Nereye istiyorsan oraya gidelim Hasan.
مني مني. Go.
Farm'a gitmeyelim. Farm, farm. Geri geri.
Farm.
Farm, farm. Daha iyi değil mi farm? Farm'a gidelim, farm. Evet arkadaşlar, Hasan'la birlikte farm'a gidiyoruz. Farm. Olur mu? Farm, farm. Ne dersin?
Stop on.
Evet, dur dur. Stop. Hasan need ihtiyaç var mı? İhtiyacın gerek var mı?
What?
Ee, ne diyelim? beş elli altı, beş elli altı. Scar.
Evet arkadaşlar, Hasan'la birlikte güzel keyifli dakikalar geçiyoruz. Hasan da Hasan
What?
YouTube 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 Samet Ünlü YouTube Subscriber Subscriber Follow.
Two.
YouTube'da follow Samet Ünlü Samet Ünlü follow. Okay?
Yes.
Thanks, thanks, teşekkürler.
Okay.
Şükran, şükran. Sana şükran.
أهلا وسهلا.
Hasan go. Gidelim mi?
يلا one minute, one minute.
Tamam, one minute. Bekliyoruz. Hasan'ı bekliyoruz arkadaşlar şu anda. Videomuz keyifli geçiyor.
يلا go.
Gel. Gel, welcome. Hmm, go go.
يلا go. Go.
Hasan'la inşallah ölmeden bu videoyu tamamlarsak bizim için keyifli olur. Hasan'la birlikte Lübnan'a buradan selamlar olsun. Lübnan love you. Lübnan love. Lübnan love.
Thank you.
Yani kaç tane? Kendisine yaşını soruyorduk ya. Hasan yaşın kaç? Yaş yaş.
What?
on sekiz, on dokuz, yirmi.
Forma?
Kaç yaşındasın sen? Hasan'a soruyu soramadık. İngilizce öğretmenimiz bu videoyu izlemesin. Yaş sormayı da bilmiyorsak biz yaşamayalım. Stop. Stop. Stop Hasan. Stop.
Evet arkadaşlar, efsane gidiyoruz şu anda Hasan'la birlikte. Ee, go to the area, go to area, hiç durma, stop yok. Go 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 go. Go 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 go. Go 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 go. Turbo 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 turbo. Turbo Hasan, turbo.
Oh my God.
Turbo turbo. Turbo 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 turbo. Right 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 right. Sağ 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 sağ.
Come help me. <laughs>
Sıkıntı yok. Help help help. Go to area. Anlaştık.
Thank you.
Thanks.
Car drive gel.
Go.
Hasan.
What?
Hide, hide, saklanalım mı? Hide. Hide, hide.
Look, look, look.
Oo takımı. Hasan yapma be. <laughs> Arkadaşlar burada Hasan'a teşekkür ediyoruz. Videomuz keyifli oldu. on ikinci olduk. Hasan'a burada. Hasan thanks.
Welcome, welcome. I love you.
I love you Hasan. Lübnan selam. Selamun aleyküm Lübnan.
السلام تركيا. Goodbye.
Kendine iyi bak. Allah'a emanetsin. Allah'a, Allah'a.
Allah.
Love Hasan. Evet arkadaşlar, videomuz burada sonlandı. Videoda daha fazla video gelmesi istiyorsanız yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bye bye.